Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle en sevdiğimiz Play and Go oyunlarından bir tanesi olan Leprechaun Goes Wild'a geldik. 15.000 liralık bir kasamız var. 120 liralık, yani şu Play and Go zam yapmış ibneler. Play and Go'nun zammından sonra olan bize oluyor anasını satayım. İstemediğim bakiyelerle çevirmek zorunda kalıyorum. 90 çok az geliyor. 120 okey, idare eder de. Allah'tan ama 100 daha iyiydi yani. 100'den veya 112.5'tu bu bir ara. Belki bu oyun özel 120'ye çekmişlerdir de. Niye şey anlamış değilim. Neyse, sevdiğimiz Play and Go'nun hatta en sevdiğim oyununa geldik. Leprechaun Goes Wild 15.000 liralık kasamız var. 120 liralık spinlerle bakalım free spin'e girmeye çalışacağız. Oyunun free spin'i çok ama çok ama çok güzel bir free spin'i var. Ve şu iki bonus seçeneği, iki tane yonca yaprağı geldiği zaman işte o zaman çok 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 daha güzel oluyor. Çünkü 5 tane veya 5'ten fazla wild atabiliyor ekrana veya ikincisi geldikten sonra üçüncüsünü atabiliyor. İki seçenek var. Ya free spin'e sokuyor sizi ya da düz sıra bir wild veriyor. Düz değil de yani herhangi bir yere. Her sütuna bir tane olacak şekilde wild veriyor. Gayet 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 hoş oyun. Gayet güzel oyun. O yüzden çok seviyoruz. Bakalım şimdi bugün free spin'de neler yaşayacağız, neler olacak. Huh. Bakalım şimdi. Hiç böyle iki scatter da gelmedi, bir göstersek size. Yani biliyorsunuzdur muhtemelen çoğunuz oyunu da bilmeyenler için anlatmaya çalışıyorum ben daha çok, biliyorsunuz. Sıkıntı gibi duruyor şu anda. 50 spin attık. Yedi biraz kasayı. Çok da ödeme yapmadı. Bir free spin çok tatlı olur. 10.000 liranın altına inmeden. Nice. Atmadı. Ha, böyle bir tercih yaptın. Olur. Şimdi bunu iki tanesi geldiği zaman başka bir seferde üçüncüsünü atabiliyor. Yani şansları artık kaça kaç bilmiyorum ama oradan çok fazla free spin'e girmişliğimiz de var yani. Hey, güzel. 1080 lira olur. Free spin'inde ise at oğlum üçüncüyü artık ya. Aslar gitti böyle full. 2000 lira verdi böyle de. Bayağı iyi ödemeye başladım. Bravo. Free spin'inde ise arkadaşlar şimdi bu wild'lar geliyor yani. O gelen wild'lar yapışkan wild oluyor. Yapışkan wild'lar 5 dediğiniz zaman karşınıza 4 yapraklı bir yonca çıkıyor. İşte 3, 5, 7 bir de 10 muydu 9 muydu? Kaç spin vardı hatırlamıyorum. Öyle sayı var. Ben genellikle oradan 3'ü alıyorum ne yazık ki. Evet. Çark dönüyor. Çarktan 3 geliyor her seferinde. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ama ondan sonra işte para vermeye başlıyor oyun. O 5 tanesini fulllediği zaman o zaman harbiden güzel güzel paralar veriyor.
Bakalım. Bir free spin'e girebilirsek eğer çok tatlı olacak. Ya bazen at oğlum artık şunu be. 1770 iyi ödeme yapıyor da. Şunun üçüncüsünü almamız lazım artık. 15.000 lirayla başladık. 20.000 lirada affetmem, çeker giderim. Bakalım ne olacak. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğimiz siteler yorum kısmında sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim aşağıda. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlara yazarsanız çok ama çok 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 makbule geçer. Sağ olun, var olun. Uy. Haydi yavrucuğum. Oğlum bir free spin'e gir lan. İkinci 100 spin'e girdik. Bir dahaki ikili yonca da muhtemelen gireceğiz free spin'e. Ya da bana öyle geley. Ey. Hadi be yavrucuğum. Hadi be yavrucuğum. 50 spin gitti yine. 150 spin'e mi ulaştık şu anda? 150 oldu değil mi? Aynen. Hadi bakalım biraz da kendi çevirsin. Ben bir sigara yapayım şanslı cuarası. Cafer hadi oğlum. Lan biz de İrlandalıyız lan. Biz de Irish'iz lan. Biz de Vikingiz lan hadi. <laughs> Allah'tan sarhoşul marhoşul demedik de. Linçlenmeyiz sonra. Baya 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 kötüleşti. En azından bir tane bile free spin'e girsek güzel olur da giremezsek de canımız sağ olsun. Ne yapalım abi? İkili wild de gelmemeye başladı değil mi? O sıkıntısı da var. Wild diyorum. Scatter.
At oğlum üçüncüyü, Allah'ın cezası seni. Bok herif. Ya bu acımaz normalde yapıştırdı böyle üçüncü wild'ı. Çok girdiğimiz var. Çok fazla kez girdik. Ama bugün ne hikmetse bir şanssızlık var abi üstümüzde. 150 liraya çakacağım, öyle devam edeceğim. Hadi bakayım 150 liradan devam. Aa bu iyi, bu iyi, bu bayağı iyi. <laughs> Nice. Nice. Ama 20.000 değiliz hala. Hala işte bak, free spin'de bahsettiğim olay bu oluyor. Düşünsenize 6 spininiz var. Ve şöyle bir ekran çizdiniz. Her spinde 13.000 lira veya kaç para verdi? 13.000 lira verdi aynen. Her spinde 13.000 verdiğini düşünsenize. Allah! O 300 çok. Tamam, bu şekilde devam. Hadi artık bir free spin ya. Ya oğlum ya da güzel bir kazanç ver. 4000 lirayı çıkart ver bize direkt. Uğraştırma artık. Ay yalnız. Ha, top sembol değilmiş. Para şeyleri. Şu ne denir lan buna? Güğüm. Haydi yavrucuğum. Ama uzattın yemin ediyorum kaçıncı? 200 spin. Bu da iyi. Bu da iyi. 6 5200 lan. 5200 be yavrucuğum. 5200 be yavrucuğum. Git ulan. Git. <laughs> Güzel oldu tamam. Hedefe ulaştık en azından. Çok güzel. Oh be. Şükür. Şimdi bir de free spin'e sokar bizi buradan. Sevdiceğim yavrucağım. Tamam. Vallahi hiç daha fazla zorlamayalım. Kimse kusura bakmasın. Free spin'e girmesek bile, free spin'i gösteremesem bile ben hedefime ulaşmışım. Daha fazla bir şey istemiyorum zaten. Amacımız para kazanmak oyunda. Bunu da unutmayalım. Benden bu kadar. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.